Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Roblox'tayız ve ne yapacağız sizce? Tabii ki de soru cevap videomuzu yayınlayacağız. Tabii fazla soru olmadığından dolayı bazılarını ben şey yaptım. Ee, gördüğünüz gibi Roblox, Roblox karakterimi de değiştirdim. İlk soruyla başlayalım. Biri yazmış ki yüzünü göstermek istiyor musun? Şurada. Hemen işte karakterin üstünde. Yüzümü on bin bin abone falan olduğumda göstereceğim arkadaşlar. Bu arada oyun eşliğinde şey yapıyoruz. Hem oyun oynuyorum hem de soru cevapları şey yapıyorum. Neyse, reset karakter yapacağım. Ve diğer sorumuz da şuymuş arkadaşlar. Evcil hayvanın var mı? Varsa adı ne? Arkadaşlar evcil hayvanım var. Ee, muhabbet kuşu, adı da Bulut. Evet, yanlış duymadınız. Bulut. Neyse. Başka ne diyebiliriz? Şurayı bitirdik mi diyebiliriz. Neyse. Diğer sorumuz gelsin. Evin nerede yazmış? Evim arkadaşlar Mardin'de, Yeşilli'de. Zaten açıklamada da Mardin'de olduğunuzu görebilirsiniz. Diğer soruya geçelim yavaştan. Bir dakika, şunu okuyalım. İngilizce anlamadığım için bir şey olmaz ya. Asansörü kuralım. Oo, dükkan bayağı şey yapmış yani. Banyo ve vücut dükkanı yapacağım. Şöyle. Param yetmiyor. Niye? Niye yetmiyor param? Neyse. Diğer soruya geçelim arkadaşlar. Bir yazmış ki e, evcil hayvan olarak yani köpeğin var mı? Yani ben uydurdum ama olsun. Yazmış gibi düşün. Arkadan ses de geliyor ama olsun. Neyse. Şimdi evcil hayvanım yani köpeğim yok. Ama kuşum var, muhabbet kuşu.
Evet, diğer soruya geçelim. Bu da yazmış ki arkadaşlar. Ee, kuşun konuşabiliyor mu? Çok güzel bir soru ama konuşamıyor. Niye? Neyse. Şöyle şuna da yapmayı unuttum. Param yetiyor ama yapmıyorum. Kapının sene. Arkadaşlar bu arada karakterimiz güzel olmuşsa videoyu beğenin. Neyse. Bir soru daha uyduralım şimdi. Şimdi başka bir soru aklıma gelmiyor. Roblox, Minecraft gibi popüler oyunları daha çok mu çekmek istiyorsun? Arkadaşlar doğru yazmış. Evet, daha çok çekmek istediğim oyunlar bunlar. Ama siz de yorumlarda oyun yazmak isterseniz e, yani yazdığınız oyunları oynayabilirim. Her türlü oyun olsun ama telefon oyunu. Bilgisayardan çekmiyorum çünkü. Ama bin aboneye özel gene soru cevap gelecek. Bu sefer dokuz yüz abone olduğumda yayını yapacağım. Böylelikle bol bol zamanımız olacak ve bol bol soru olabilecek. Neyse. Bayağı şey lazımmış. Gelin lan, bir tane mağaza yetmiyor mu burada size? Bakalım kaç müşterimiz var? yüz beş. Bir yazmış ki arkadaşlar. Ee, bir dakika düşünüyorum. Acaba ne uydursam diye. Neyse. Yazmış ki diyelim. Yazmış ki tarih oyunlarını çok mu seviyorum? Evet arkadaşlar, çok seviyorum tarih oyunlarını. Ve daha çok tarih oyunları gibi oyunlar şey yaparsanız, oynamamı isterseniz daha çok gelebilir. Yani bayağı fazla gelebilir. Sonra bir türlü param yetmiyor. Çaycan'dan. Çaycan olduk. Türk müsün yazmış biri. Evet arkadaşlar, Türk'üm. Nasıl soru? Lan ben burayı hiç görmemiştim ha. Bir şey alınıyor mu? Yok.
Arkadaşlar niye sinirleniyorsun lan bize? Arkadaşlar game hikayeleri bizim alışveriş merkezimizi sevmiş. Ama biz ona göstereceğiz. Gelsin oynasın kolaysa. Yapsın kendi yerini. Biz de onun yerine gideriz. Hiç güzel değil deriz. Biz ona böyle yapsak hoşuna gitmez. Masaj salonu yapalım. Çok az bir farkla yetmiyor. Olsun, paramız birikmiştir şimdi. Çok birikmiş. Çok birikmiş. Paramız yetmiyor hiçbir şeye. Aha bak, elini poşet. Elinde poşet geziyor. Sonra da bize şey yapıyor yani. Şimdi buna kim sinir olup da onu dövmez? Söyleyin bana. Şimdi neyse. Game hikayeleriyle kuzen misiniz yazmış biri. Evet arkadaşlar. Kuzeniz. Yani arkadaş olarak bilmiyoruz ama kuzeniz onunla. Bu arada sorular az aklıma geldiği için siz de fazla bir şey yazmadığınız için öyle uyduruyorum. Neyse. Ee, Yusuf, Enes ve Ali gibi kişileri YouTube'dan mı tanıyorsun? Hayır arkadaşlar, YouTube'dan değil. Onlar da benim kuzenlerim. Hmm. Her şeye de kuzenim diyor. Ama mecbur. Başka soru yok mu ya? Bu arada arkadaşlar normalde bu video şey olacaktı ama ben nasıl yapacağımı unuttum. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Sorularımız fazla değildi. Hepinize görüşürüz. Bye bye.